Sizinle savaşacağız. Şu ana kadar yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Bıktık artık sizden. Bakalım şimdi karşımızda durabilecek misiniz?
O topraktan kaleyle karşımızda durabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Gelin bakalım. Sırf sizinle savaşmak için bu kaleleri inşa etmek zorunda kaldık. Ama yeter bu kadar. Bugün sizden, hepinizden kurtulacağız.
Görüşeceğiz bakalım kim kimden kurtuluyor. Benim canımı çok sıktınız. Yeter artık.
Efekan, bu karşıdakiler Kemal abimi ve ailesini kaçırdı. Senden istediğim şey burada onları oyalaman. Sen burada onları oyalarken ben gidip Kemal abimi ve ailesini kurtaracağım.
Tamam Kerem komiser, ben bunları oyalarım.
Ama benim gittiğimi görmesinler, yoksa Kemal'i ve ailesini kurtarmaya gittiğimi anlarlar.
Tamam Kerem komiser, arka taraftan git sen o zaman.
Tamam, hadi görüşürüz. Sen onları oyalamaya devam et. Ben de gidip o sırada Kemal abimi ve ailesini kurtarayım.
Alperen oğlum, bize saldıracak bunlar. Biz de hemen saldırıya başlayalım.
Tamam babacığım, gelsinler de saldırsınlar bakalım.
Evet, Kerem komiserin gittiğini görmesinler. O yüzden bunları oyalamam lazım. Saldırılar başlıyor.
Alperen oğlum, bunlar top atışlarına başladı. Biz de hemen bir şeyler yapalım.
Of, şu şarkı yarışmasında birinci olayım.
Babacığım, şimdi hallediyorum. İşte başlıyoruz. İşte biz de saldırıyoruz. Bakalım kimin silahları güçlüymüş Efekan, şimdi anlarız. Evet, bunlar yukarıda savaşsın. Ben de gideyim artık. Hı, bunlar beni görmeden hemen buradan çıkmam lazım. Yoksa Kemal abimi ve ailesini kurtarmaya gittiğimi anlarlar. Evet, arabaya geldim. Beni fark etmediler bile. Hemen gideyim. Bunlar kendi aralarında savaşıyor. Efekan onları çok güzel bir şekilde oyalıyor. Aferin sana Efekan. Efekan benim işimi çok kolaylaştırdı. Efekan onları oyalamasaydı ben Kemal abimi ve ailesini asla kurtarmaya gidemezdim. Efekan, ne yapıyorsun? Bu şekilde savaşacak mıyız onlarla?
Dedeciğim, saklanın saklanın. Şimdi bir tarafınıza bir şey gelecek bak.
Kerem komiser nereye gitti? Bize bir şey söylemedi.
Kerem komiser Kemal abi ve ailesini kurtarmaya gitti. Asıl annem, babaannem nerede? Kalenin içindeler değil mi?
Merak etme, onlar aşağıda güvendeler. Efekan, hadi biz de aşağı inelim. Aşağısı daha güvenli. En azından etrafı kapalı. Aşağıda daha çok güvende oluruz.
Hayır, siz inin, ben burada kalacağım. Merak etmeyin, bana bir şey olmaz.
Kesinlikle olmaz. O zaman biz de burada dururuz. Ben aşağıya gidiyorum. Siz de dikkatli olun lütfen. Bunların ne yapacağı belli olmaz. Aşağısı daha güvenli.
Alperen hadi oğlum, vuralım artık şunları.
Tamam babacığım, merak etme, silahlarımız çok güçlü.
Patron, ben geldim. Yardıma ihtiyacınız olur diye düşündüm.
Tamam tamam, siper al, dikkat et vurulma.
Babacım, dedeciğim, bak vurulacaksınız şimdi, saklanın.
Efekan, bir şey olmaz bize, merak etme. Bunlar bizim dengimiz bile değil. Bunlar mı bizi vuracak? Güldürme beni. Ha, yardım edin. Vurdular beni.
Ya dede, demiştim ben demiştim, saklanın demiştim, neden Sanmıyorsunuz?
İşte vurduk fakiri vurduk. Aynen devam edelim.
Evet patron, süper gidiyoruz.
Diğer silahları çıkartma vakti. Şimdi yedek silahlarımızı çıkartıyoruz. Biz de onları vuracağız, merak etmeyin. Yeni silahımızın karşısında duramazlar. Kılıç fırlatıyoruz.
Alperen çabuk saklan oğlum, kılıç fırlatıyorlar. Bunların garip silahları var. Bak vallahi bir tanesi isabet ederse öldürürler bizi.
Ha, onların yeni silahı varsa bizim de yeni silahlarımız var. Şimdi onların kalesine ateş topu fırlatıyoruz. Bu ateş topları onları yakacak. Bu savaşın kazananı biz olacağız.
Evet, ateş topları onların kalesine düştü.
Efekan, ateş topu fırlatıyor bunlar. Yanıyorum. Ah, ayaklarım yandı.
Ya baba, boşuna mı siper alın diyorum ben size, saklanın diyorum, saklansanıza.
Efekan, biz bunlarla savaşamayız. Pes edelim artık, yeniyorlar bizi.
Asla pes etmek yok. Daha bizim bir sürü silahımız var. Şimdi gösteririm ben onlara. Evet, savaş oklarımız çıktı. Vuracağız onları, merak etmeyin. Bu okları Hasan Usta tasarladı. Hadi bakalım, güçlü oklarımızın karşısında dursunlar da görelim onları.
Dikkat edin. Koca koca oklar fırlatıyorlar. Az kalsın vuruluyordum. Ha, çok iyi atış yapıyorlar.
Evet patron, kafamızı bile çıkartmamıza izin vermiyorlar. Ne yapacağız şimdi? Az bir şey kafamızı kaldırsak vurulacağız valla. Ha, vallahi çok isabetli atışlar yapıyorlar.
Aman diyeyim, sakın kafanızı çıkartmayın. Ha, vallahi vuracaklar bizi, az kaldı.
İşte bu be, kafalarını bile çıkartamıyorlar. Ok yağmuruna tuttuk resmen onları. Ne oldu lan, saklanacak mısınız öyle? Hadi çıksanıza karşımıza, korktunuz mu?
Efekan tamam, gaza getirme sen de şunları. Ben korkuyorum, onlar değil. Acaba Kerem komiser ne yaptı? Biz bunları oyalarken Kemal abi ve ailesini kurtarabildi mi? Lütfen Kerem komiser, güzel haberlerle geri dön. İnşallah Kemal abiyi kurtarmıştır.
Kerem komiser işini bitirene kadar bizim bunları oyalamamız lazım.
İşte geldim. Kemal abimi burada saklıyorlar. He, ne oluyor lan? Abimi kurtarmaya geldim. Demek ki burada tutuyorsunuz. Ulan silahımı da almayı unuttum. Silahımı güvenli kalede unuttum, masanın üzerinde. Burası da bayağı tehlikeli bir yere benziyor. Kemal abimi ve ailesini kurtarmam gerekiyor. Ah be, keşke silahımı güvenli kalede unutmasaydım. Bak şimdi nasıl lazım oldu. Bu yolun sonu pek tekin bir yere gitmiyor, anlaşıldı. Şimdi aşağıda bir sürü adam vardır, ne yapacağım ben? İyisi mi ben kendime bir yay yapayım en iyisi. Yapacağım yayla kendimi savunabilirim. Evet, bu tamamdır. Evet, ok da yaptım ama sadece 5 tane okum var. Bunları dikkatli kullanmam lazım.
Ulan buradan bir kurtulayım var ya, mahvedeceğim sizi, öldüreceğim hepinizi.
Ulan kes lan sesini.
Bana bak, ölmek istemiyorsan sus. Gözünün yaşına bakmam, vururum seni. Zaten ailen de elimizde, arka tarafta. Kendini düşünmüyorsan bile onları düşün. Onların ölmesini istemezsin, değil mi?
Evet, işte geldim. Kemal abim orada aşağıda tutuyorlar. Şuna baksana, nasıl da işkence yapmışlar Kemal abime. Yanımda toplamda 5 tane ok var. Acaba şu adamlar kaç kişi? Oklar yetecek mi bana? Evet, 2 kişi Kemal abimin yanında, 2 kişi de yukarıda. Hı, olamaz. 2 kişi de içeride diğerlerinin yanında. Toplamda 6 kişi oldular ama benim 5 tane okum var. Ne yapacağım ben şimdi? Bu elimdeki okları iyi kullanmam lazım yoksa bana yetmeyecek. Neyse, ilk önce Kemal abimin yanındaki şu iki kişiyi indireyim de geri kalanı da bir şekilde hallederiz artık. Ya Allah aşkına şu savaş bir bitsin artık. Vallahi yoruldum ya. Sabahın köründen beri savaşıyoruz. Az sonra akşam olacak. Söyleyelim şunlara, barış imzalayalım. Beyaz bayrak kaldıralım. Ortada buluşalım, barışalım gitsin. Bu böyle devam etmez. Onlar da çok güçlü, biz de çok güçlüyüz. Bu savaşın sonu nereye varacak belli değil.
Ölüm vaktin geldi artık Kemal. Öleceksin, buraya kadarmış.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Hayır, buna izin vermeyeceğim. Kurtaracağım seni Kemal abi. 5 tane okum var. Birincisini atıyorum. Sıra sende. Bu Kerem, Kerem gelmiş. Yakalayın şu adamı çabuk. Başkasına vurmasına izin vermeyelim. Gelin bakalım. Hayır, olamaz. Hayır, sen de bunu al.
Kerem hadi, iki kişi kaldılar.
Anne sessiz ol, şimdi bize saldıracaklar.
Hadi Kerem amca, göster gücünü. Kerem nereye kayboldu, etrafta gözükmüyor.
Son bir tane okum kaldı. Ama bunlar iki kişiler. Ne yapacağım ben?
Nereye kayboldu bu? Bulalım şunu çabuk. Hadi gel, arkamda ol. Sakın bir yere ayrılma.
Evet işte tam orada kalın. Ok geliyor. Şş, buradayım lan, buradayım. Buraya bakın.
Olamaz, işte orada. Hayır.
Güle güle pislik herifler. İşte bu kadar. Son bir okum kalmıştı. Oradaki bombayı patlatarak bir taşla iki kuş vurmuş oldum. Kemal abi geldim. Kurtaracağım sizi buradan.
Kerem kardeşim, çöz ellerimi.
Tamam, çözüyorum.
Sen git diğerlerini kurtar.
Tamam tamam, dur burada. Ceren'i ve çocukları da kurtaracağım ve hep birlikte çıkacağız buradan. İşte geldim. Hemen gidiyoruz buradan. Evet, kafes açılıyor. Hadi gelin çabuk.
Hadi çocuklar gidelim.
Çabuk çabuk, Kemal abim bu tarafta. Hızlı olun. Kemal abi iyi misin?
İyiyim dersem iyi mi olacağım? Eğer ki öyleyse iyiyim, tamam.
Neyse, daha fazla adam gelmeden hemen gidelim buradan.
Günlerdir işkence yapıyorlar Kerem. Çıkart bizi buradan.
Tamam abi, geçti. Her şey geçti. Hak ettiklerini buldular.
Ya sonra konuşursunuz. Bir an önce
Buradan, çocuklar çok korkuyor. Lütfen hadi, daha fazla adamları olabilir. Buraya gelebilirler. Merak etmeyin, ben önlemimi aldım. Şu anda o Hakan Bey'i Efekan oyalıyor. Hakan Bey'in benim burayı bulduğumdan bile haberi yoktur. Efekan'la şu anda onlar güvenli kalede savaşıyorlar. Hakan Bey de beni de güvenli kalenin içinde sanıyor. Bir an önce çıkalım buradan hadi. İşte geldik zaten. Çabuk çabuk atlayın arabaya. Hemen hastaneye gidelim. Tamam mı Kemal abi? Doğru hastaneye gidiyoruz. Zaten hastane buraya yakın. Hemen iki sokak arkamızda kalıyor.
Ya gerek yok hastaneye Kerem, iyiyim ben. Abartılacak bir şeyim yok. Daha önceden çok dayak yedim ben. Alışığım bu tarz şeylere, merak etme.
İyi Kemal abi, sen bilirsin. Ben uyarımı yaptım. Gerisine karışmıyorum. Senin bileceğin iş.
Alperen oğlum, ben çok yoruldum. Artık kullanmadığımız silahımız kalmadı.
Ben de babacığım, ben de ne yapacağız bilmiyorum. Vallahi şu anda barışalım deseler barışırım yani, o derece.
Bunu diyeceğim aklımın ucundan geçmezdi ama ben de öyle. Hemen şu anda bunlarla barışmaya bile razıyım yani.
Patron, ne yapıyoruz? Savaşa devam mı? Bomba atalım patron, patlatalım onları. Daha fazla bomba atalım.
Lan oğlum bir sus sen de be. Zaten canım burnumda. Ne yapacağımı düşünüyorum. Sen gelmişsin ne anlatıyorsun?
Efekan oğlum, babam doğru söylüyor. Kerem komiser çoktan Kemal abiyi kurtarmıştır bile. Hadi barışalım biz şunlarla.
Ya tamam, biz onlarla barışalım da acaba onlar bizimle barışmayı kabul edecek mi? Bence etmezler yani. Çünkü o savaşı bunlar çıkarttı.
Ederler ederler, şansımızı deneyelim. İşte kalelerin olduğu kısma geldik. Oho, bunlar hala savaşıyor, şunlara bak. Demek ki iki taraftan da kaybeden yok. Ne yapacağız şimdi, nasıl bitireceğiz bu savaşı? Vallahi ne yalan söyleyeyim, buradan izlemesi de heyecanlı yani, tıpkı bir film gibi.
Lan yeter artık yeter. Ben bu savaşa son veriyorum. Konuşacağım bunlarla, barışalım artık. Hakan abi, Alperen, yeter artık lütfen. Artık savaşmayalım ya.
Hı, babacım duydun mu? Bu Efekan'ın sesi. Sanırım barışmak istiyorlar. Evet, savaşın bitmesini istiyorlar. Efekan, beyaz bayrağı çıkartıyoruz. Artık barış yapalım. Daha fazla savaş olmasın. Siz de bunu kabul ediyorsanız beyaz bayrak çıkartın.
Evet evet, kabul ediyoruz tabii ki. Kim savaşmak ister ki? Barış imzalayalım artık. İki aile arasında da küslük olmasın. Şu ana kadar size yaptığımız her şey için özür diliyoruz. Affedin bizi.
Evet, affedin. Bitsin artık bu küslük. Biz sizi affediyoruz. Siz de bizi affedin.
Evet fakir, söz veriyorum. Bundan sonra sizinle hiçbir şekilde kavga etmeyeceğim. Şehirdeki tüm insanlarla iyi geçineceğim. Anlaştık mı? Barışıyor muyuz?
Anlaştık o zaman, barışıyoruz. Bundan sonra küslük yok. Bundan sonra sizin aile de bizim dostumuz. Bunu herkes böyle bilsin.